İskenderun'da damak tadına önem verenler için yepyeni bir mekan kapılarını açtı. İşletmeciliğini Kemal Özcan ve Murat Çopur'un yaptığı Kemo İskender, İskenderun Belediye binasının tam karşısında hizmet vermeye başladı. Geniş ve ferah oturma alanı, aile salonu ve modern tasarımıyla dikkat çeken işletme hem İskender hem de döner tutkunlarının yeni adresi olmayı hedefliyor. Kemo İskender özellikle yaprak İskender ve tavuk döner çeşitleriyle öne çıkıyor. Lezzet konusunda iddialı olan mekan açılışa özel kampanyasıyla da ilgi görüyor. Açılışa özel olarak 3 gün boyunca Kemo müşterilerine 2 adet tavuk döner 150 TL, 2 adet yaprak döner ise 250 TL'den sunuluyor.